Merhaba değerli izleyenler. Selahattin Demirtaş'tan önemli bir açıklama geldi ve o açıklama dünden beri sosyal medyanın gündeminde, aynı zamanda bütün Türkiye gündeminde tartışılmaya devam ediyor. Evet, Selahattin Demirtaş'ın açıklaması P K K'nın silah bırakmasıyla ilgiliydi değerli izleyenler. Sosyal medya hesabında Selahattin Demirtaş, P K K'nın Türkiye'de tümüyle silah bırakması için elimizden geleni yapacağız açıklamasında bulundu. Şimdi detaylara bakalım, ardından Selahattin Demirtaş ne demek istedi? P K K'nın silah bırakmasının koşulları nelerdir? Onu hep birlikte yorumlayacağız. Selahattin Demirtaş, P K K'nın eylemsizlik kararı alarak çözüme kapı araladığını hatırlattı ama ısrarla buna karşı provokasyonlar geliştirildiği yönünde açıklama yaptı değerli izleyenler. P K K'nın Türkiye'de silah bırakması için iktidar değiştikten sonra elimizden geleni yapacağız açıklamasında bulundu. P K K'nın Türkiye'de silah bırakmasını sağlama sözü verdi Selahattin Demirtaş ve sosyal medya hesabından aynen şu açıklamayı yaptı değerli izleyenler. Halkımıza sözümüz olsun. Çatışmadan beslenen Erdoğan rejimi sonrasında P K K'nın Türkiye'de tümüyle silah bırakması için elimizden geleni yapacağız ve mutlaka başaracağız. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde usulünce hukuk çerçevesinde sorunlarımızı çözüp büyük toplumsal barışı kesinlikle sağlayacağız. Bunları çoktan yapabilirdik ama Erdoğan barışı isteyenleri içeri attı, tecride aldı, partilerini kapatmaya çalıştı, belediyelerine kayyum atadı, provokasyonlarla çatışmayı körükleyip terör söylemi üzerinden halkı korkutup oy toplamaya çalıştı. Halen de bunu yapıyor. Sahtekarlıklara inanmayın. Barış ve huzur mümkündür. P K K eylemsizlik kararı alıp çözüme kapı araladı. Ama ısrarla provokasyonlar yapılıyor. Allah korusun seçimi etkilemek için birileri kan dökmeye de kalkabilir. Hep birlikte dikkatli olacağız, oyuna da gelmeyeceğiz. Lütfen unutmayın, biz barış ve demokrasi istiyoruz. Birlikte eşit ve kardeşçe yaşamak istiyoruz. Yeşil Sol Parti en çok da bunun için çalışacak. Oy için halkı kışkırtan yalancılar değil, sahtekarlara değil, bize güvenin. Hep birlikte ve mutlaka kazanacağız. Evet değerli izleyenler, Selahattin Demirtaş bu açıklamaları yaptı. Dün sosyal medya hesabında bu açıklamalar tartışma yarattı. Birçok kesim, özellikle Kürtler de kendi aralarında bu tartışmayı dünden beri gündemleştirmiş durumdalar. Tabii ki P K K cephesinden şu ana kadar gelmiş herhangi bir cevap yok. Ama burada özellikle sosyal medyada tartışılan bir duruma dikkat çekmek gerekirse, değerli izleyenler, sanki Selahattin Demirtaş P K K'ye silah bırakma çağrısı yapmış gibi bir algı yaratılmaya çalışılıyor. Oysa ki Selahattin Demirtaş'ın burada bir sadece bir temennidir. Seçimlerden sonra iktidar değişirse biz P K K'nın silah bırakması için elimizden geleni yaparız demesini anlama geliyor. Şu anlama geliyor. Yani tabii ki Selahattin Demirtaş'ın Selahattin Demirtaş bir siyasetçidir değerli izleyenler. Gündem yaratmak için bazen bazı argümanları ortaya at, atar. Bu da gayet doğaldır. Zaten hali hazırda P K K'nın ilan ettiği bir eylemsizlik kararı var ve bu eylemsizlik kararının da gündeme getirilmediğini söylüyor. Bunun da provokasyonlarla Yine gündem dışı bırakıldığına da dikkat çekiyor ama tabii ki Selahattin Demirtaş'ın P K K üzerinde silah bırakma noktası herhangi bir etkisi, bir şeyi de olamaz zaten. Bunu herkes biliyor. P K K'nın hangi şartlar altında silah bırakacağını P K K'li yetkililer bunu defalarca açıkladılar. Ki bu kadar tecridin gündeme olduğu, bu kadar büyük siyasi ve askeri operasyonların gündemde olduğu bir ortamda silah bırakma çağrısını hiç kimse yapamaz zaten. Böyle bir durum da olamaz. E, operasyonların sürdüğü, sürdüğü böylesi bir ortamda silah bırakma çağrısı kimse tarafından yapılmaz. Ki Selahattin Demirtaş burada zaten silah bırakma çağrısı falan da yapmamış. Sadece iktidar değişirse eğer yeni iktidarla birlikte temennilerini söylüyor. Bunun olabileceğini söylüyor. Evet, şartlar oluşursa P K K'nın ileri sürdüğü sürekli her zaman şartlar vardır. O şartların en başına geleni İmralı'da tecrit altında tutulan Sayın Öcalan'ın tecridinin kaldırılması ve muhatap alınması. Aslında P K K'nın silah bırakma noktasını tartışması biraz da Sayın Öcalan'ın muhatap alınması, uluslararası bir heyet aslında. Çünkü geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz K C K Yürütme Eş Başkanlık Konseyi ateşkese benzer bir eylemsizlik kararı almıştı ve depremle birlikte deprem vesilesiyle bunu, bu insani bir görev olduğunu ve bize karşı herhangi bir eylem olmadığı müddetçe biz de eylem yapmayacağız diye kendi Türkiye içerisindeki bütün gerilla güçlerine bir çağrıda bulunmuştu ve eylem yapmama çağrısı talimatı verilmişti. Şimdi ardından seçimle ilgili de bu eylem kararının seçim sonrasına kadar uzatıldığına yönelik bir açıklama daha geldi. Bu da önemliydi. Çünkü seçim sürecinde Türkiye içerisinde çok ciddi anlamda provokatörler devreye girebilir ve seçimi kaybetmek üzere olan Erdoğan'ın lehine dönebilecek eylemler yapabilir vesilesiyle P K K bu eylemsizlik sürecini seçim sonrasına kadar uzattı. Şimdi bu bir anlamda aslında muhalefete de bir jest olarak da değerlendirilebilir. Yani muhalefetin de işini kolaylaştırdı işin açıkçası. Dolayısıyla Selahattin Demirtaş'ın bağlantı kurmaya çalıştığı benim kanımca şu. Yani eğer bu iktidar değişirse ve seçimlerden sonra yeni bir barış süreci, yeni bir inşa süreci başlar ise biz P K K'nın silah bırakması için elimizden geleni yaparız ve bunu başarırız. P K K'nın silah bırakması önündeki koşullardan birkaç tanesini söyleyeyim size. P K K'nın açıklamalarına dayanarak söylüyorum. Birincisi Sayın Öcalan'ın muhatap alınması tabii ki. Değerli izleyenler, halkın arasında konuşulan bir kelime var. Yani barış savaşanlar arasında yapılır. Devletin bu konuda ciddi olduğunu, ciddiyetini ortaya koyması ki geçtiğimiz günlerde K C K Yürütme Konseyi Eş Başkanı Sayın Cemil Bayık Amerika'nın bu konuda devreye girebileceğini mesajını vermişti. Yani bu konuda uluslararası güçlerin de garantörlüğünde bir görüşme, yeni bir barış süreci olduğu zaman P K K'nın açık bir şekilde geçtiğimiz dönemlerde barış süreci döneminde neredeyse P K K tam silah bırakma aşamasına geldi Sayın Öcalan'ın o mektubundan sonra. Ama bazı güçler devreye girdi ve devlet, Türk devleti bunu istemedi. Bir şekilde bunu sekteye uğrattı. P K K niye e, savaş silah ellerinde elinde bulunduruyor? E, bunun birinci sebebi Kürt sorunun çözülmeyişidir. Bir e, operasyonların devam etmesi, e, ve Sayın Öcalan üzerindeki tecridin devam edilmesi, bütün bunlar engeldir silah bırakmaya. E bu koşulları siz ortada kaldırdığınız zaman, operasyonları durduğunuz zaman, görüşmeler resmi başladığı zaman, Sayın Öcalan muhatap alındığı zaman, içerideki siyasi tutsaklar serbest bırakıldığı zaman, Kürtlerin ana dilinden tutun Kürtlere bir statü verildiği zaman herhalde P K K'nın zaten amaçlarından bir tanesi bu, bunlar olduğunu söylüyor zaten. Dolayısıyla bu etkenler ortadan kaldırıldıktan sonra P K K'nın silah bırakmama gibi bir sorunu olmadığını herkes biliyor. Dolayısıyla Sayın Demirtaş'ın bu söylemlerinin farklı kesimler tarafından sanki P K K'ye bir silah bırakma çağrısı yapmış gibi algılanması gerçekten de kötü niyetten ibarettir. Özellikle bunu Çukur medyası bu şekilde kullanıyor. Muhalefet bu konuda zaten sessizdir. Oysa ki Sayın Demirtaş bir siyasetçidir. Bir siyasetçi olarak gündem yaratmaya çalışıyor. Bunu gündem olarak gündeme getirmesi de önemlidir. Yani çünkü bir e, eylemsizlik kararı var ve bu eylemsizlik kararına karşı İçişleri Bakanlığı'nın özellikle talimatlarıyla gerçekleştirilen operasyonlar var. Mazlum Ebdi'ye yönelik operasyondan e, tutalım. Yine halen devam eden Zap'taki o büyük saldırıya kadar, Türkiye içerisindeki siyasi soykırım operasyonlarına kadar, H D P'ye yapılan saldırılar kadar ve Kobani davasının yeniden gündemleştirilip artık bugünlerde karar verme aşaması, H D P'nin kapatma davası, bütün bunları toplam yan yana getirdiğimiz zaman bir e, eylemsizlik kararı şu anda Türkiye tarafından resmen üstü kapatılmış, örtbas edilmiş durumda ve boşa çıkarılmış durumda. Ama P K K bu adımından geri adım atmıyor ve seçim sonuna kadar bu eylemsizlik sürecinin devam edeceğini söylüyor. Dolayısıyla P K K'nın silah bırakmasının koşullarını herkes biliyor. Sayın Öcalan üzerindeki tecridin kaldırılması, Sayın Öcalan'ın muhatap alınması ve Sayın Öcalan'la birlikte tabii ki yine meclis içerisinde bunu P K K'nın kendisi de defalarca dile getirdi. Bunun meclis çatısı altında Türkiye halklarıyla birlikte çözülmesi, Kürtlerin bir statüye kavuşturulması, ana dil eğitiminden tutun Kürtlerin bütün özgürlüklerinin verilmesi koşullarına bağlıdır P K K'nın silah bırakması. Öyle yoksa bir siyasetçinin çağrısı, bir aydının çağrısı vesaire P K K bu koşullarda silah bırakmayacağını geçmiş deneyimlere baktığımız zaman ispatlamıştır. Ayrıca bugüne kadar P K K defalarca ateşkes ilan etmiş bir harekettir. Sanırsam yedi ya da sekiz defa bir ateşkes ilan etmiştir. Bütün ateşkeslere karşı baktığınız zaman devletin yine yok etme ve imha projeleri, saldırıları devreye girdiği için bu konuda biraz temkinli tabii ki herkes yaklaşıyor. P K K de yıllardır bu mücadeleyi veriyor. Yani kırk yıla aşkındır bir özgürlük hareketi olarak ortaya çıkmış, mücadele veren bir hareketin öyle bir açıklamayla bir günde silah bırakmasının mümkün olmadığını Türk devleti başta olmak üzere bütün dünyada iyi biliyor. Dedim ki bunun koşulları eğer sağlanırsa P K K'nın silah bırakmaması için herhangi bir sebep de kalmayacaktır diye düşünüyorum. Sayın Demirtaş'ın bu açıklamaları gündem yaratma açısından önemlidir. Ayrıyeten muhalefete de verilmiş bir mesaj olarak ben algılıyorum. Muhalefetin de mutlaka şimdiden buna bir hazırlık yapması gerekiyor. Çünkü Kürtler muhalefete oy vereceklerse, Kürtler eğer Sayın Kılıçdaroğlu'nu Cumhurbaşkanı olarak seçeceklerse, bu iktidarın düşmesi için Kürtler ellerinden geleni yapıyorsa ki bu iktidarın düşmesi biraz da Kürtlerin elinde olacak. Dolayısıyla muhalefetin şimdiden iktidar değiştikten sonraki planlarını yapması gerekiyor. Kürt sorunun çözümü için özellikle yeni bir barış süreci ya da Kürt-Türk barışı ya da başka bir isimle mutlaka bunu çözmesi gerekiyor. Görüşmek üzere.